Kermese gidiyoruz vlog part iki. Size kombinimi göstereceğim. Böyle bakın arkadaşlar, büyüteyim. Arkada şarkı çalıyor. Bakın size göstereceğim şimdi. Böyle altında beyaz bir şey. Üstümde kırmızı. Altında şapka. Altında diyorum, üstümde arkadaşlar. Şimdi şunu küçültelim. Gözümüzü açmayı bırakalım. Arkadaşlar. Kermese gidiyoruz. İki çekiyoruz arkadaşlar bugün. Tekrar söyleyeyim. Şimdi yol, yola az sonra çıkacağız. Ben size arabaya binince açacağım. Arkadaşlar biz şu an arabadayız. Ee, yani size yol, yola çıktığımızda yola çıktığımızda göstereceğim size ben yolu. Arkadaşlar yola çıktık. Size yolu göstereceğim şöyle. Durun, yanlış yere çevirdim. Kamera çevirdik. Yolumuz böyle gözüküyor. Burada yanımız abim ablam var. Arkadaşlar ben size gelince açacağım. Hadi bay bay. Arkadaşlar ben size kermesten geldim ve videoyu açmayı unuttum. Ee, şu an gidiyoruz eve. Arkadaşlar eve gelince vlogumuz bitecek.
Topaç gibi gidiyor.
Bak bak. Ben size eve gelince açacağım arkadaşlar. Hadi bay bay. Arkadaşlar biz şimdi evin önündeyiz. Evin önünde biliyorsunuz bir kere kuzenimle, kuzenimle çıkmıştık. Top oynadık. Arkadaşlar, arkadaşlar şu an eve çıkıyoruz. İki dakika olmuş videoda. En son kermese gittiğimizde iki olmuştu galiba. Merdivenden çıkıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar eve geldik. Kapıdayız. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.